İşte şimdi kendi başınıza sonuna kadar gidebileceğiniz Survivor All Star 2024 başlıyor arkadaşlar. SMS olmayacak. Her koyun kendi bacağından asılacak. Hiç kimseyi suçlayamayacaksınız. Eğer iyiyseniz sonuna kadar gidebileceksiniz. Yani Nagihan Karadere'nin hayalleri gerçek oluyor. Artık Nagihan eğlerse ancak kendi başarısızlığı eleyecek.
Evet.
Orada da ne bahaneler duyacağız onu bilmiyorum ama.
Survivor All Star 2024'ün Yıldızlar Karması'nın ilk mücadelesi için iki takım karşı karşıya geliyor sevgili seyirciler. Hazır! Ve Survivor All Star bu düdükle başlıyor.
Ayağım kaydı. Allah. Kaçamayacaksın ama. Peki düşmüyoruz orada.
Çok kuvvetli başladı. Oldukça istekli iki takım.
Şampiyonsan efendi ol.
Barış, efendi diyorum tekrar attı. Seni buraya gömeceğim, ağlatacağım.
Kırmızı alarmı veriyoruz Survivor'da.
Ben saygılı adama saygılı yaklaşırım, saygısız adama da anladığı tondan yaklaşırım.
Konuşma ya. Bak konuşma sen ha.
Murat.
Sen kendini sadece zeki sanan bir...
Abi. Bir taraf söylemezse zaten konuşabilecek. Şimdi niye gerildik biliyor musun? Sen iki kere sözümü öldün diye gerildik. Normal konuşuyordu adam. Beni bile geriyorsun ya.